Yaklaşık e, altı aydır aslında zararına mal satmışız.
Hı hı.
Sonra esnaf bir buçuk liraya satmış olduğu ürünü eğer bunun farkına varmış olsaydı bir buçuk lira yerine iki liraya satıyor olarak görülmüş olsaydı esnafa fırsatçı denecekti. Çünkü esnaf aldığı malı yerine koymayı arzu ediyor. Şimdi bir buçuk liraya sattığınız ürün bir lira altmış kuruş olarak fabrikadan size geliyorsa siz bu ürünü yerine koyabilir misiniz? Asla koymanız mümkün değil. Bu anlamda İzmir'de ve Türkiye genelinde esnafın satmış olduğu malı yerini koy-, yerine koyamama gibi büyük, büyük bir sıkıntısı var.
Evet.
Dolayısıyla hem esnafımızda hem de kırsal kesime dönüp tarım ve hayvancılığa baktığımızda bugün hem tarım giderlerinin, tarım maliyetlerinin hem de hayvancılık maliyetlerinin ciddi rakamlara geldiğini biliyoruz. Bu rakamlar adeta tarımla uğraşan çiftçimize siz tarım yapmayın, tarlayı boş bırakın demektir. Adeta hayvancılıkla uğraşan süt sektörüyle e, ülkemize süt temin eden üreticilere döndüğümüz zaman siz bu sektörle uğraşmayın, bu işi bırakın deme mesajlarına geliyor. Dolayısıyla bu mevcut rakamların, yani mazota gelen, Ö T V'ye gelen, M T V'ye gelen rakamların tekrardan gözden geçirilmesi lazım. Siz bu zamları yaptığınızda emekliye yapmış olduğunuz zamlar bunları karşılıyor mu?
Hı hı.
Asgari ücretliye vermiş olduğunuz zamlar gelen zamları karşılıyor mu? Memur maaşına yapmış olduğunuz zamlar bugün mevcut yapmış olduğunuz bu fahiş zamları karşılıyor mu? Elbette ki karşılamıyor. Yani milletin cebine giren para gelen zamları karşılamıyor. Tabiri caizse geliri giderini karşılayamayan bir toplumumuz var karşısında. Bunun bir üst tablosu, bir üst penceresi bizim hükümetimizdir. Yani geliri giderini karşılayamayan bir devletimiz, bir hükümetimiz var karşımızda.
Evet.
Beklenen odur ki biz arzu ederdik ki on dört Mayıs'tan seçimlerden çıktıktan sonra on beş Mayıs sabahı hükümetin vaat etmiş olduğu, topluma vaat etmiş olduğu sözler gerçek olsun. Yani geliri giderini karşılayan bir ülke olsun. Ancak beklenen tabloda karşı karşıya kalmadık. Hükümetin geliri giderini karşılamıyorsa doğal olarak halkın da geliri giderini karşılamaz. Yani buna hükümet e, kendi adında, kendi diliyle belki teknik terimde adına cari açık diyor. Bunu açıkça konuşmak lazım. Bunun adına cari açık denmez. Bunun adına gelir gider karşılamadığı için büyük bir zarar denir. Yani zarar demiyorlar. Teknik terimle halkımızı adeta uyutuyorlar. Yani cari açık diyorlar. Ülkemiz, devletimiz, memleketimiz yaklaşık yirmi yıldır zarar eden konumda.